Var orada.
A giriyorlar herhalde.
Ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yarak gibi duvar atmışım ya.
Spike A'da düştü. Son 30 saniye.
Ah siktir.
Oy.
Böcek.
Helal geliyoruz. Hadi. Geri çek, geri çek, geri çek. Şey, Reyna arkana dikkat et. Geçti çünkü.
Güle güle. Ultim hazır.
Jet midde hala.
Kalk kalk kalk, gitme gitme gitme.
Cikler mi?
Giremediler daha. Giremediler.
Bir düşman kaldı.
Bomba bekle.
Helal.
Helal.
Neredesin küçük sıçan? Ayakta kalan son oyuncu.
Vay amına koyayım.
Evet. Kim var kanka?
Kim var? Oyun sende.
Ne görecekler ki? Titriyecekler. Spike yerleştirildi.
9 mermi.
Allah Allah. Ben bundan niye böyle mermi yiyorum abi?
Right.
Siktir git kanka, o nasıl
Şurada var, şurada var.
Ananı sikeyim.
Şurada var demiştim oğlum. Silahın ucunu gördüm.
Cypher A'da.
A kuruyor lan.
kişi burada.
Spike yerleştirildi.
Tamam, iki kişi burada. Ne değişik bir oynama tarzı ya. Hey arkanızdan gelecek.
Onu vursana Jet. Ya da siktir et, zaman harcama. Siz 2-2 pushlayın A'ya.
İki kişiler kanka zaten şu an. Oynayın abi.
Bir arkadan geliyor beyler.
Bu ne gelemez.
Ne görecekler ki? Ne görecekler ki? Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikeyim.
Ulti at. Amına kodumu salağa ulti at.
Ne alaka?
Çukura gir amına koyayım, vur ya. Bak açılıyor mu?
Ananı sikeyim.
Yarraydı.
Hepsi mid beyler.
Yine bilemem.
Gelsene, çıksana karşıma.
Lan geldi yine. Aa.
Bir de bakıyorum.
Kanka şu site'ı tutmayın abi.
Tam burada.
Gözlerini kapatalım.
Cypher geliyor belki.
Kal bence.
Hepsi burada.
Son 30 saniye.
Cypher var benim.
Spike B'de düştü.
Spike B'de.
Bir saniye. Koyayım koyayım.
2A diyor.
Ya yok yok.
City gelebilirler.
Kanka bu Leok doğru söylüyor ya.
Bak 13 saniye. 13 saniye.
Son 10 saniye.
Tam zaman yok oğlum.
Ölmeyin de. Sen saklan Chamber.
Tamam.
Ne oldu? Niye gelmedin lan?
Birisinde operatör vardı.
Karşılarında beni
120 yemiş.
Ya save'lediler ya da
bulacaklar.
Sevle sev
Aptallar
satıyorlar.
attı sev attı.
kanka.
Yok yok, sev attı. Canı yoktu.
Eyvallah.
Ya o Jet de bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Çok değişik oynuyorlar kafayı.
O Jet bu arada oyun falan satmıyor yani, inanmayın yani. Adam B arkası diyor, arkasından çıkıyor amına koyayım.
Teçhizat.
Bana droplasanıza.
Teşekkür ederim.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Chamber bana kontak
Smoke geldi be.
Mid var yine.
Can var mı? Siktiler beni amına.
İyileştiriyorum.
Kanka Odin'le ağır diyor herif. Kanka sikeceğim bunların oyuncağı oyunu ya.
Ultim hazır. Ne görecekler?
Spike burada A'da.
Art var, art var Reyna. Kanka.
Döndüm de. İki tane körüm var. Oynatırım sizi.
Girme girme.
Çıkacak mı? Atayım mı kör?
Bekle.
Şuna bak amına.
Kaldıracağım seni de pikliyor mu acaba biri?
Peki kesin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çekilin yolumdan.
Orospu çocuğuna baksana.
Biz bunları atakta sikeceğiz.
Spike'ı bir yere attı ama.
Öldü.
Mid'den mi o?
Jet de site'daydı lan.
Cypher Spike'ı götürüyordur. Başka bir ebesini amına koyacaktır.
<laughs> Cypher C'yi kuracak amına koyayım.
Hako bekle bakalım ya, bir oyalan bakalım, gösterme.
Son 30 saniye.
A kurar ya.
Nerede oğlum bunlar?
Spike yerleştirildi.
Ay orospu çocuğu var.
Ekran kapandı arkadaş. Ekran gitti.
Peki yedin yazıyor amına koyayım.
Soluna bak.
Oradaydı.
Allah Allah.
Kuşlara bak.
Yaşı kaç gelecek?
Güzel vuruyor ya. İyi kalmış.
Cypher burada.
Ekran arkası dikkat.
Orada.
Bu taraftan. Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı.
Lan burada burada burada.
Tamam aldım.
Bir düşman kaldı.
Helal. Çok güzel.
Orospu çocukları ya.
O da arkadan, ikisi de arkadan yürüyor.
İkisi değil ya, bir tane geliyor. Tejo var.
Burada Jet de vardı ya, onu vurdum.
Ölme ölme.
Yapma oğlum işte.
60. 60.
Gel ya gerek yok.
Silah var mı?
Bıçak deneyeyim mi?
Jet çıkma sen bekle.
Yok.
Jet çıkmasın.
Hayır lan saçma mı?
Gerek yok. Helal.
Diye ses geldi amına koyayım.
Tavsiyem mi? Vurulmayın.
Ne be yine be.
Jet ah.
A mı oynasın?
Yok yok, oyna oyna.
Silah burada.
Cypher'ın yanında bir kişi daha olacak.
Ben silah çekecektim.
Kimse yoktu zaten.
Tamam sen al niye de Şerif al al. Paran yok. Niye de dursun. Şey yapalım.
Söyleyin, söyleyin.
Ya çekmeyelim de biraz eko yapalım yani. Marshall falan çekecek.
Tamam.
Yüzleri kızarsın.
Zaten adamlar kalkan çekmeyecek. Ya pistol klasik çekecek ya da yelek yaparız.
Yakın var.
Altta galiba.
Lan oğlum yere
Yük kalmadı.
Yedi bir tane.
bak. Arttan jet var.
Duvar kuruldu.
Gel.
Spike yerinde.
Bu ne oğlum ya?
Kalkan çekmiş orospu çocuğu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikeyim.
Alırsın ya.
Ananı sikeyim ya. Abi şaka gibi ya.
Adamlar Stranger 5.
Burası.
Eko adamlar bu arada. Eko. Bak smoke attı.
Ne görecekler?
Bekleyebiliriz. Bak smoke da pusuyordur bak.
Dolduruyorum.
Bekleyin abi, acelemiz yok ya. Süremiz var.
Bekleyin.
Kanka şey yap, duvara at artık.
Dönsenize kanka, dönsenize.
Oğlum nereye attım ben
Buraya duvar attı.
Dön dön.
Tamam dön dön.
Sızdım dön.
Versene. Ver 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 spike ver.
Spike bende.
Adios.
Tamam çık. Nereye çıkıyorsun?
Çok kötü. Çok kötü sızdım. Fare gibi sızdım dön.
Ben sızdım da site'da adam var mı acaba?
Ah siktir git.
Helal.
Biz de maymun.
Spike yerinde.
Gir kapıdan.
Bir düşman kaldı.
Bak burada izliyor piç bak.
Bıç ya sikeyim onu.
Şube her yerde
Nerede izliyor?
Bir dakika ya, ben şu piçi sıkıp geleceğim bir dakika. Burada site'da. Longa gidiyor bak. Şuraya gitti bak.
Lan emin misin? Bombayı bırakmayın.
Bana şey attı da. Atamadı.
Sıkıştı o.
Reyna sende.
Tertemiz.
Başardık. Büyük annem benimle gurur duyardı.
Bir de vuralım moruk.
Burası.
Chamber burada.
Trap'i vurup
Sal bana, sal bana oyunu.
B'de düşman
Çık şuna çık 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 çık. Reyna çık.
Ne
Can ver can ver. Can ver Sage.
Ne görecekler?
Sage uzak kalma diyor. Sage.
Birader dönebilirsiniz. Az sızdım, az sızdım. Dön Sage, dön Bak
Dön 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 dön. Dön
Sage kaldır, Sage kaldır, Sage kaldır. Sage kaldır köşedeyim.
Oğlum amınıza koyacağım, bir susun la.
Dön.
Lan adam var, adam var burada.
Görevin daha bitmedi.
Dolduruyorum.
Nerede duruyor? Şaka gibi. Suda durmuş kanka, oradaydı. Bence B gidin.
Biri geliyor bak.
Tek kişi ya.
Git, git, sen de git adamlarla.
Gidelim gel.
Düşman görüldü.
Ananı
A'da düştü. Bir düşman kaldı. Son 30 saniye.
Kurun o.
Spike'ı yerleştir.
Spike'ı aldım.
Git lan kur lan, git lan.
Salak Cypher sola kalıp duruyor oğlum, kafayı yiyeceğim.
Lavuğa baksana 9 kere ölmüş amına.
Sana bir şey diyeyim mi? Şurada bak salonda.
Abi bir yerde yine seviliyor kanka ya. Paraları yok bu arada, bence ekolar.
Lavuk 9 kere ölmüş amına.
Aynen amına koyayım. Ölmemek için oynuyorum falan.
Son sayı.
Hadi hadi hadi. Sonsuzluk yolunda eşlik Teçhizat lazım.
Bana bir silah ya.
Hadi hadi hadi.
Abi aynı şekilde toplu oynayalım bak, toplu oynayalım.
Ben kaçar.
Birbirimizi trade'ini alalım.
Beyler bana bir silah drop please.
Teşekkür ederim. Ben kaçar.
Eyvallah.
Hadi ekolar bitirelim. Son elimiz.
Hadi hep beraber o zaman tekrar oynayalım.
Eko değiller ya. Dur.
Titriyecekler.
Yakın.
Çekilin yolumdan.
Bak şunu hep beraber vurun artık ya.
Çok low lan.
Can var mı?
Senin için.
Lan geldi.
Helal.
Can lazım şey.
Görüş kısıtlanıyor.
Can yok.
Verdi can verdi can.
Var burada lan.
Aa Odin Odin.
Göze geldi.
Bana bak.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Helal lan.
Helal sana Jet.
Cansın amına. Cansın.
Saldıranlar kazandı.
Eğlenceliydi. Bir ara tekrar yapalım.
Adam hep salonda pusuyormuş lan.